Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sizler için. Bitcoin ve altcoin'deki genel son durumu değerlendirmek için tekrar bir araya geldik. Bugün de ve şu anda bakıyoruz. Evet, dün akşam Bitcoin arkadaşlar bakın yukarıya yönlü kırdı sonunda. Hafif bir aşağı doğru salma hareketi yaptı. Ama bu çok korkutucu değildi. Çünkü ben tahmin ettim yukarı yönlü tekrardan kıracağını. Size de dün akşam video atarken bahsetmiştim. Aşağı yönlü bir kırılım yapsa da bu alanın içerisinde kapatmadığı sürece sorun yok demiştim. Sonrasında bu alanın içerisine girdi tekrardan ve buradan bir tepki aldı arkadaşlar. Buradan şimdi tekrar bir retest yapma olasılığımız yüksek. Muhtemelen 16.200'lere kadar gitmesi durumu söz konusu, şu anki verilere göre konuşuyorum. Ha, bu çok kötü bir durum değil şu anda. Yani gayet iyi ilerliyoruz. Tekrar yukarıya çıktığımız için genel olarak market sentiment, yani genel değerlendirme olarak da insanlar pozitif yönlü beklentilere girmeye başlamış vaziyette. Bu çok iyi bizler için çünkü buradan artık ciddi bir <coughs> hareket yapması durumu söz konusu olabilir yukarı yönlü. Zaten çok uzun süredir bekliyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Muhtemelen Bitcoin ve aynı zamanda Ethereum, ki Ethereum'un çok büyük bir hareket yapabileceğini düşünüyorum önümüzdeki haftalarda. Yani bu ayın sonuna doğru ciddi bir hareket yapmış olabilir. Yani 4800'leri geçebilir arkadaşlar. Bunu niye söylüyorum? Çünkü Ethereum'a halen daha yeterince para girmiş değil. Bitcoin yeterince yükselmiş olmasına rağmen Ethereum'a ciddi bir para akışı gerçekleşmiş değil hala. Bu da bizi maalesef altcoin'lerde düşük bir noktada tutmaya devam ediyor. Bitcoin dominansı ise dün akşam size bahsetmiş olduğum bu burayı da aşarsa artık ondan sonrasında ciddi bir para girebilir markete, özellikle Ethereum'a ve altcoin'lere demiştim. Burayı aşamadı, bir tepki aldı. Bu da zaten normal bir tepki. Buradan bir yerden tekrar aşağı yönlü kırma olasılığı yüksek arkadaşlar. Bu illaki bir yerde kırılacaktır. Yani bu sonsuza kadar yükselemez. Sonsuza kadar manipüle edemezler fiyatları. Bitcoin'de ise dediğim gibi tekrar bunlar altına doğru aşağıya bir sarkma olabilir ama yine tabii ki insanları likide etmek için yapılacak bir hareket olur bu. Zaten görüyorsunuz 411 milyon dolar likide olmuş markette son bir gün içerisinde. Bu tarz likidasyonlara maruz kalmamak için lütfen arkadaşlar her zaman bahsetmiş olduğum gibi trade etmekten bu dönemde kaçının, imtina edin. Çünkü belli olmaz ne olacağı bu dönemlerde. Şimdi Bitcoin Total 3'e baktığımızda, Bitcoin diyorum pardon, altcoin'lerin Total 3'üne baktığımızda 1.03 trilyonluk bir duruma gelmiş vaziyette. Bu çok iyi. Bir önceki tepeyi de aşmış vaziyetteyiz. Belki buraya kadar bir çekilme olabilir.
Ondan sonrasında tekrar yukarı yönlü bir hatta belki aşağıya kadar da çekilebilir. Yani 991 milyar dolara da çekilebilir. Ve oradan tekrardan yukarıya doğru kırabilirler fiyat arkadaşlar. Şu anki gidişat bunu gösteriyor en azından. Eğer ki ciddi bir tepki almazsa yukarı yönlü de buradan devam edebilir açıkçası. 1.08'e kadar gidebilir. Bunun dışında totale baktığımız zaman tekrar alan içerisine girmiş vaziyetteyiz. Bu güzel, iyi bir haber. Ve önümüzdeki süreçte yine Bitcoin'in ve altcoin'lerin yukarı yönlü yükseleceğinin habercisi aslında bu alana girmiş olması güzel yani bizim için. Ama net bir şey söyleyebilmek için arkadaşlar biraz daha zamana ihtiyacımız var maalesef. Bitcoin dominansına bakacağız, totale bakacağız, total 3'e bakacağız önümüzdeki saatlerde, önümüzdeki günlerde. Yani bu aslında şimdi hafta sonuna girdiğimiz için bu noktalarda bırakmaları olası. Ve buralarda bir süre daha, yani 2 gün daha oyalanması durumu da söz konusu olabilir. Ondan sonrasına bakacağız. Yükselecektir diye tahmin ediyorum ama yani önümüzdeki süreçte. Bitcoin'de özellikle bu sürecin yani hafta sonunda çok bir şey olmayacağını tahmin ediyorum. Belki buraya kadar 118 binlere kadar falan çekilebilir fiyat. Ve şu alan içerisinde gidip gelebilir. Yani çok fazla bir hareket olmayabilir. Şurayı bir işaretleyeyim size. Nereye denk geliyor? 118.800. Buralara kadar çekilebilir hafta sonu içerisinde ve şu alan içerisinde kalabilir arkadaşlar. Çünkü hafta sonları dediğim gibi çok fazla bir işlem olmuyor. Çok fazla hacim olmuyor çünkü. Ama Ethereum'da öyle olmayacaktır. Ethereum eğer ki hafta sonundaki yaşanacak olan konsolidasyon içerisinde Ethereum'da bir yükselme grafiği gerçekleşirse arkadaşlar çok ciddi bir şekilde yukarıya doğru gitme olasılığı yüksek. Çünkü Ethereum çok uzun zamandır bekliyor arkadaşlar. Ethereum hala daha bir önceki sezonun all time high'ına bile gelemedi. O yüzden artık bir yerde kırılması gerekiyor bu döngünün. Ve o döngünün kırılma noktasına çok yakınız. Görüyorsunuz zaten en üst nokta burası şu anda. Bu sezon içerisindeki en üst nokta burası. Ve burayı kırmak üzereyiz. Yani burayı kırdıktan sonra Ethereum muhtemelen çok hızlı bir şekilde yukarıya doğru çıkacaktır arkadaşlar. Benim beklentim en azından o. 4800'e kadar böyle soluksuz bir şekilde gelebilir. Bunların dışında dediğim gibi dominasyon çok güzel düşüyor. Şu anda bu alanın altına kırmamış olması normal. Buradan bir tepki alması normal. Ama çok uzun sürmeyebilir bu tepki. Buradan bir yerden dönebilir veya buraya bir retest yapıp aşağıya doğru kırabilir. Bunu göreceğiz ama yani bundan sonrasında çok ciddi ve sert hareketler görebiliriz arkadaşlar. Yani gerçek anlamda bir bull run başlıyor diyebiliriz bundan sonrası için. Eğer ki dediğim şey gerçekleşirse, yani buradan bir aşağıya doğru salma durumu olursa ve Bitcoin'de hani yatay hareketler sırasında Ethereum'un fiyatı 4100 doların üzerine çıkar, 4800 lira falan doğru giderse o zaman anlayın ki çok ciddi bir para akışı gerçekleşecektir altcoin'ler için. Ki zaten göreceksiniz bunu muhtemelen önümüzdeki süreçte. Bu hafta değilse önümüzdeki hafta muhtemelen yaşanacaktır diye düşünüyorum. Her şey olumlu giderse, yani eğer ki böyle abuk sabuk bir haber çıkmaz, Trump abuk sabuk bir şey kararını vermezse beklentim bu yönde açıkçası. Türk borsasına baktığımızda hafif bir geri çekilme yaşandı ama halen daha olumsuz bir durum söz konusu değil. Yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Bence halen daha alım noktalarına çok yakın noktalar buralar arkadaşlar. Yani halen hiçbir şeye giriş yapmadıysanız Türk borsasına da giriş yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Özellikle Doğaç benim için bu konuda çok iyi. Bakın neredeyse bir retest yapmış. Burası bile beklenebilir. Yani 191-192 seviyesi beklenebilir. Ama yani çok bir şey fark etmeyecektir. Buradan bile girseniz çok güzel kazançlar elde edilebilir. Özellikle kısa vadede çok güzel bir çıkış yakalanabilir arkadaşlar. Yani %30'luk falan bir çıkıştan bahsediyorum. Çok ciddi bir çıkıştır yani bu da. Eğer ki büyük paranız varsa burada böyle bir şeyde de değerlendirilebilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Evet, genel anlamda durum bu arkadaşlar. Altına da bakalım. Altın arkadaşlar yine bu alan içerisinde sıkışmaya devam ediyor. Belirsizliğini korumaya devam ediyor. Ama önümüzdeki süreçte mutlaka bu da bir yöne doğru gidecektir. Benim beklentim halen daha aşağı yönlü olacaktır. Çünkü dediğim gibi altın çok fazlasıyla zaten fiyatlamış vaziyette çıkabileceği maksimum noktayı. O yüzden artık altında bir durulma ve gerileme, Bitcoin'de bir yükseliş ve aynı zamanda altcoin'lerde bir uçma durumu söz konusu olabilir. Artık sonlara doğru çünkü yaklaşmaya başladık arkadaşlar. Yani son 3 ay diyebiliriz. Son 3 ay artık bu, yani son 3 ay içerisinde de, yani Kasım'a geldiğimizde halen daha Bitcoin ve altcoin'ler buralarda sürünüyor olursa, yani 120 bin bandında sürünüyor olursa arkadaşlar gerçekten bizi çok güzel bir şekilde manipüle etmiş demektir market ve halen daha biz boş yere altcoin'lerde duruyoruz demektir. Bu söylediğimde isterseniz kesin bir kenara koyun. Yarın öbür gün suratıma da şak diye vurabilirsiniz bu söylediğimi. Ama bu söylediğim değişmeyecektir. Kasım'a kadar çok büyük bir değişim bekliyorum. Kasım'da bitmeyebilir belki ama Kasım'da halen daha 120 binlerde olursak o zaman sıkıntı arkadaşlar. Yani o zaman dediğim gibi yani manipüle edilmişiz demektir. 120 bin, 130 binlerde olmamamız gerekiyor Kasım ayında. 130 binlerde, 140 binlerde falan olmamız gerekiyor. O yüzden pardon ne 130 140 bini artık yani 200 binlerde falan olmamız lazım gidecekse o taraflara yani. Yok gitmeyecekse zaten yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani benim beklentim biliyorsunuz bu şekilde 250 bin, 300 bin, 330 bin, 340 bin hatta. Yani buraları görebilir.
Önümüzdeki senenin ilk 3 ayında da görebilir arkadaşlar. Bunu göreceğiz. Yani biraz duruma göre tabii ki davranacağız. Kasım'a bir gelelim, bir bakalım ne olacağını bir görelim. Ondan sonrasına bakarız arkadaşlar. Ama benim şu anki beklentim Kasım ayına kadar ciddi bir çıkış olması yönünde. Ama şu anki durumumuz da açıkçası çok böyle parlak değil. Yani buralara kadar Eylül'de falan ciddi bir çıkış yaparsak eğer o zaman Kasım'da da güzel bir noktaya gideriz diye tahmin ediyorum. Eylül'de özellikle 160 bin, 150 bin bu bantta olursak muhteşem şeyler bizleri bekliyor demektir arkadaşlar. Şimdiden sizlere bunun haberini vermiş olayım. Evet, teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Lütfen kanala hala abone olmadıysanız abone olalım arkadaşlar. Aşağıya bir yorum atalım. Bir de beğenilerinizi sunarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.